Veren Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek'i yürekten kutluyorum. Spor kulüplerimiz adına, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuz adına içtenlikle teşekkür ediyorum.
Sporcularımıza, öğrencilerimize bir kez daha sesleniyorum. Her daim yanlarında olduğunu, yanlarında olduğumuzu bilmelerini temenni ediyorum. Bugün itibar, bugün sadece on yedi amatör spor kulübümüze futbol krampon ve futbol topu hediyelerimiz olacak. Bundan sonra da zaman içerisinde hemen hemen her branştaki spor dalıyla ilgilenen arkadaşlarımıza desteklerimiz devam edecek. Okullarımızla, öğrencilerimizle her daim iç içeyiz. Nerede bir karşılaşmaları olsa, bir spor etkinlikleri olsa biz her daim yanlarındayız. Daha dün herhalde Kütahya'da bir voleybol turnuvası var. Okulumuzdan bir talep geldi. Arkadaşlarımız yardımcı oldular, yardımcı olacaklar. Gene Gençler Türkiye Şampiyonası, Güreş Şampiyonası Afyon'umuzda, Afyon'umuz, Afyon'umuzdaki ve diğer illerden gelen öğrenci, sporcu kardeşlerimizle yardımcı oluyoruz.